Vay kiki vay kiki vay kiki vay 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 kiki vay kiki vay kiki vay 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 be. Oğlum Galatasaray geri dönüyor lan. Bundan sonra küme düşme potasındakiler düşünsün.
Hani Umut fakirin ekmeği derler ya. Yok oğlum öyle bir şey. Penaltı Galatasaray'ın ekmeğidir. Vallahi bak. Hedef 1 milyon penaltı. 2 penaltı buna, 2 penaltı da şuna. E hani bana?
Minik Kartal'a bir peçete uzatın lan.
Uzat uzat. Zaten maçımız az kaldı oğlum. Ben onu var ya sana farklı bir amaçla kullanacağım. Hiç merak etme.
Gençler şampiyonluk kutlaması yapıyorum. Hem de erkenden Hamsi Festivali yapacağım. 4 kasada Alanya'dan sipariş ettim. <laughs> Mis mis valla.
Sen sus lan vitaminsiz. Zaten ligde heyecan meyecan kalmadı. Gelene saplıyorsun, gidene sokuyorsun. Bu ne ya?
Yo ben aşağıda heyecanı dibine vuruyorum lan. Heyecan var, zevk var, fuhuş var. Her türlü bok var valla. Dün galibiyetten sonra Google'a ne aratmışım biliyor musunuz? Galibiyete nasıl sevinilir diye arama yapmışım amirim.
Lan o değildi. Amerika, Rusya, Ukrayna falan. Oğlum bir dünya savaşı ortamı var. Bu arada Trabzon'un kupası araya giderse var ya götümle gülerim sana lan.
Hayırdır lan yemişim Amerika Amerika'sını ya. Ben önce kupamı alayım ondan sonra ananı.